Soya soslu ballı bir tavuk yapıyoruz.
Söyle hadi.
3 parça tavuk bonfilemiz var, 1 yemek kaşığı soya sosu, 1 yemek kaşığı bal, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı sirke, 3-4 adet sarımsak, karabiber, pul biber, kırmızı toz biber, tuz ve üzerine süslemek için 2 dal yeşil soğanımız var. Burada yok.
Tamam, şimdi tavuğu doğrayayım mı ben?
Tavuğu doğramayacağız. Doğrama yok.
Tamam, yağ mı koyayım tavaya? Sen zeytinyağı çiçek.
Evet. Şimdi ben gösteriyorum. Şundan istiyorum. Dur ben koyacağım.
Ay koy koy.
Şöyle evet bakın efendim.
Bol bol korkak. Dökmeyin.
Şöyle güzelce gezdiriyoruz. İyice ısınması gerekiyor. Tereyağını biraz sonra koyacağım. Önce bir tavuğumuzu şekillendirelim. Şöyle bakın. Kesmiyorsunuz. Çok orijinal bir tarifle geldim. Sadece üzerine şöyle kareler yapıyorsunuz. Bakın şöyle. Kesmek yok. Yalnız bu tavuğu güzel vermemiş kasabımız. Daha düz ayarlaması lazımdı.
Efendim? Yapayım mı, şey yapayım mı, üstünü alayım mı?
Ben gidip benim söylemem lazım. Vallahi bak. Siz tavuk mavuk da alamıyorsunuz. Ben gidince kasap çok güzel etler veriyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Ama biz almıyoruz ki onları, Yüksel Bey getiriyor.
İşte tamam yani Yüksel Bey'in ağzı var, dili yok.
Ha, ne oldu ki ona şimdi?
Evet. Şimdi burası olmamalıydı. Biraz daha dövülmesi gerekiyordu tavuğu.
Sen bana şey söyleseydin ben alırdım üstünü bir daha.
Ne canım?
Tavuğun üstünü alırdım bir kat istersen.
Yok yok. Böyle bu kalın kalın oluyor.
Tamam. Gel.
Şimdi tavanın altının iyice ısınmış olduğundan emin olmamız gerekiyor. Birazcık daha ısıtıyoruz kıymetli izleyicilerim. Hemen şuradan mis gibi bir tereyağı, bir şey alayım.
Sarımsaklarımızı rendeleyeyim mi? Kaşık. Tahta kaşık.
Tahta da değil. Buna un yok. Unu koymamışsınız. Ben de diyorum bir şey eksik.
Un mu?
Evet, buna un ve karabiber lazım. Böyle unu içinde bulayacağım. Bir de cımbızımı istiyorum. Videoları izlemiyorsunuz galiba kızlar.
Dün benim
Malzeme listesini hazırlarken. Bak kızacağım. Bak kızacağım. Ha bak haklısın diyor Yüksel. Ben izlediğimde vardı. Abi ya. Yaz bunu bir kenara. <laughs>
karabiberin başka un.
Evet, karabiberim var orada zaten. Tuz istiyorum aşkım. Un istiyorum aşkım.
Unun da var tatlım. Unun da geldi.
Evet, gördüğünüz üzere tenceremin içerisine tereyağımı aldım. Hemen unumu alıyorum.
Ne kadar istiyorsun unu?
Böyle bir yemek kasesinin içerisine koyarsan.
Ha, anladım.
Bakın tereyağımız köpürdü. Hemen kapatıyoruz yanmasın.
Şöyle paneliyorsun. Ha.
Aynen bu bana yeterli.
Yeter mi o?
İçerisine karabiberini ilave ediyorum. Ve şöyle bir harmanlıyorum. Şimdi cımbızımızı aldık.
Başka ne istiyorsun?
Şöyle bakın. Bu şekilde önden bir paneleme yapıyoruz. Vallahi efsane.
Sarımsaklarını rendeleyeyim mi?
Hemen onları rendeleyelim Serpil'cim. Bakın tavuğu bütün kesmedik. Sadece üzerini şu şekilde dilim dilim yaptık ve kızdırmış olduğumuz zeytinyağımızın, tereyağımızın içerisine bırakıyoruz şöyle. Güzelce Lezzetlendiriyoruz. Şunu da şu şekilde yapıyorum aynen. Çok lezzetli bir tavuk oluyor ve lokum tadında. Şöyle <clears throat> iyice unluyoruz ve sallıyoruz, fazla ununu alıp tavamızın içerisine bırakıyoruz. Vallahi süper. Bu tarifi ne zamandır paylaşmak istiyordum. Son aşamada isterseniz fırında bir 15-20 dakika kadar bekletebilirsiniz. Çok da güzel olur. Evet, bunu da koyduk. Hadi bismillah. Hakikaten tereyağı nasıl köpürdü? Yoğurt tereyağısı değil mi? Bence de Elazığ'ın muhteşem lezzetlerinden.
Bu yok, bu şey galiba.
Yüksel bu, o diyor.
Ha.
Evet, şimdi <laughs> bunları en son aşamada koyacağız lezzetlendirmekte. Birazcık tavuğumuzu önlü arkalı pişirmemiz gerekiyor. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda enfes tarifler bugün.
Aa, bugün de her şey düşüyor be. Tövbe tövbe.
Kanal 7 ekranlarında sadece efendim bir saat olmadan yapabileceğimiz bütün lezzetleri sizlere sunuyoruz gördüğünüz üzere. Bol tereyağı ile birlikte pişiyor.
Aman.
Üzerine birazdan lezzetlendirmesini yapacağız. Ve şimdi önlü arkalı pişirdiğimiz tavukları şöyle düzüne çevirip tekrardan lezzetlendirme kısmına geçtik.
Ben bu arada...
Neden bunları başta koymuyoruz? Çünkü yanma olasılığı çok yüksek oluyor. Tavuğun güzelce pişmiş olması gerekiyor. Hemen şöyle bakın, üst tarafını da tuzluyorum. Ve gelelim lezzetlendirmeye. Soya sosunu şöyle gezdiriyoruz.
Oo.
Karamelli böyle bal rengini alacak. Hafiften sirkemizi koyuyoruz. Bakın hala sarımsağı koymadım. Neden koymuyorum? Yanmasın diye. Üzerine pul biberimizi, evet Serpil ama devam etsen.
Devam ediyorum.
Şöyle pul biber, toz kırmızı biberimizi ekliyoruz. Yani düşünün nasıl bir lezzet olacak efendim. Ve sarımsak bu aşamada devreye giriyor. Sarımsağı bakın içerisine koyuyorum. Tavuklarımın üstüne atmıyorum. Zeminden o aromayı yakalayacağız zaten. Ve bal. Balsız bir tavuk düşünemiyorum. Şöyle bakın. Güzelce balı gezdiriyorum üzerine. Serpil şişirme, güzel yapar mısın? Bozdun şekillerini.
Hayır, onu kaç bas.
Al onu bir daha yap. Öyle olmaz o.
Bunları mı alayım ikisini?
<laughs> Bak ben biliyorsun şişirme hiç sevmem. Kusura bakma Serpil'cim.
Ama o böyle alıyorken oldu.
Yani sen burada benim yanımda da olsan ayrım yok. Alırken oldu <laughs> Melike gibi. Ama ben ne yapayım şimdi böyle oldu der gibi, yaramaz çocuklar gibi.
Heyecan yaptım Nermin.
Efendim şu an <clears throat> Gördüğünüz üzere mis gibi bir koku. Keşke ekrandan diyorum ya gönderebilsek ama az kaldı, o da olacak. Teknoloji o kadar hızlı ilerliyor ki ekrandan kokuları da göndereceğiz. Şimdi bu tarafını çeviriyorum ki balla birlikte özleşsin. Karamelize olsun. Vallahi çok güzel. Yalnız tavalarımız, tencerelerimiz gerçekten harika. Hiçbir şekilde yapışmıyor.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bunun için çok kaliteli bir tava kullanmanız gerekiyor ki yapışmasın tavuklarımız.
En güzel taraflarından biri de fırına giriyor. Hop al fırına.
Baksana kokuya.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel kokuyor.
Değil mi? Efsane bir koku ya. Şu yakın çekime girelim. Tavuğun üst kısmı nasıl bal rengini aldı. İşte görmek istediğimiz tablo bu. İçerisinde soya sosu ve misler misi balımızla birlikte servis ediyoruz. Evet, patates püresi yaparsanız, Yüksel yukarıdan öneri yapıyor bize.
Hı.
Patates püresinin orta kısmına oturtabilirsiniz. Pilav, bulgur pilavı, makarna eşliğinde servis edebilirsiniz. Tamamen size kalmış efendim. Biz en güzel şekilde size sunuyoruz.
Tarifi geliştiriyor.
Evet, tarif geliştiriyoruz.
Bakım şart.
Şimdi <clears throat> tavuğumuz ne durumda? Mis gibi kokuyor.
Bence o oldu.
Evet, olmuş. Şöyle bak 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 bak. Hemen koyuyoruz. İçerisinde soya sosumuz var, balımız var, sarımsağımız var. Şu sosu bile gerçekten tam böyle ekmek banmalık olmuş. Şuraya alayım. Tabağımı çok kirletmeyeyim. Şuradan şöyle koparayım şunu. Evet. Bir de ara kısımlarını açtığınızda bu şekilde daha hoş bir görüntü oluyor açıkçası. Şöyle. Dediğim gibi yanına istediğiniz pilav, makarna, tavuk, hangisiyle isterseniz sosunu da değerlendirelim. Yapabilirsiniz. Şöyle.
Aa dur şuna bir sunum kabı getireyim ben sana.
Niye?
Kurabiyelerimize.
Şu iki katlı olana koyalım kareli. Ben onları çok sevdim. Bir haftadır onu kullanıyoruz.
Şuna yapalım. Evet buna koyalım.
Şunu alalım mı Serpil'cim?
Şunu da alsaydın.
Alayım ziyan olmasın.
Ay şu
Çok güzel pişmiş ama yumuşacık, lokum gibi.
suyundan istiyor musun? Gezdireyim mi azıcık şöyle?
Birazcık daha gezdirelim. Çok fazla değil de üstüne birazcık parlaklık. Evet. Biraz hızlı davranalım Serpil'cim.
Slow motion çalışma diyorsun.
Aynen Serpil'cim, biz canlı yayın yapıyoruz. <laughs> Artistik hareketlere gerek yok fazla.
Aa.
Artistliğe girmeyelim. <laughs>
Koyun hanımefendiciğim koyun.
Yerim seni.
Yüksel Bey'in gazıyla.
Vallahi Yüksel Bey bugün bizi izliyor herhalde. Yetişecek mi, yetişemeyecek mi?
Verdi coşkuyu sana 45 dakikada 5 yemek diye.
Evet ama yetiştirdim. Şimdi Hadi getir o patatesi de yapacağım.
Yap.
Yapacağım, getir.
Yap.
Yapacağım ya.
Yap kız.
İçimden geldi, getir.
Man yap.
<laughs> Hemen Serpil patatesleri ezelim. Şeyleri minik minik doğrayalım. Ben kurabiyeleri servis hazırlayana kadar.
Sen kurabiyeleri bunu al. Ben gideyim onları yapayım.
Yalnız şöyle buyurun efendim. Ekranda gerçekten eşsiz bir lezzet oldu ve bütün ev hanımlarının yapabileceği pratik bir tarif oldu. İşte diyorsunuz ya dışarıda yemek yiyemiyoruz. Ne yapacaksınız dışarıda yemeği? Alın efendim, dışarıdaki kalitede harika sunumlu bir tavuk hazırladık bugün size. Efsane bir ballı tavuk yaptık. Şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız? Yanına bulgur pilavı, pirinç pilavı, makarna, ne istiyorsanız efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.